Piyasa odaklı dakikalardan hepinize merhabalar. 23 Aralık haftasıyla karşınızdayız. Yıl sonu yaklaşırken bu haftaki programımızda her zaman olduğu gibi yurt dışı piyasalarla başlayıp ardından yurt içi piyasalara bakıyor olacağız. Haftanın önemli ekonomik gelişmelerinin üzerinden geçip bu gelişmelerin farklı enstrüman grupları üzerindeki etkilerini sizlerle konuşuyor olacağız. Dilerseniz yurt dışıyla başlayalım. Geçtiğimiz haftanın en önemli olayı Fed'in para politikası toplantısıydı. Yılın son FOMC toplantısından piyasa beklentisine paralel 25 baz puan indirim gerçekleşti. Ancak faiz indiriminin detaylarına bakıldığında bu indirim şahin bir indirim olarak algılandı. Çünkü önümüzdeki yıl Fed'in uygulayacağı patika daha fazla 3 veya daha fazla faiz indirimine işaret ederken bu toplantı sonrası bu sayı da azalmış vaziyette. Başkan Powell'ın açıklamalarına bakıldığında bunun en önemli sebebi 6 Ocak'ta göreve gelecek olan yeni başkan Donald Trump'ın uygulayacağı ekonomi politikalarının piyasalar üzerindeki belirsizlikler olarak göze çarpıyor. Gümrük tarifeleri gibi, bütçe açığıyla mücadele gibi ve vergi düzenlemeleri önümüzdeki 12 ay ve devamında uygulanacak olan para politikasındaki belirsizlikleri Fed'in elini sıkıştırmış vaziyette. Dolayısıyla bu indirim şahin bir indirim olarak algılandı ve piyasalara da ciddi bir satış getirdi. Haftanın son günü çekirdek enflasyonun, ABD'de çekirdek enflasyon açıklanmasıyla bu satış baskısı nispeten azalmış olsa da yeni haftaya da çok sert bir yukarı tepkili endeksler görmemekteyiz. Amerikan vadelilere baktığımızda çok kısıtlı bir pozitif görünüm gözükmekte. Ancak cumartesi günü şu anki Başkan Joe Biden tarafından imzalanan geçici bütçe tasarısı oradaki geçici hükümet kapanmasını da aslında engelleyeceği için yeni haftaya pozitif bir diğer etken olarak da görülebilir. Diğer tarafta Asya tarafında otomotiv devleri Honda ve birleşmeleri var. Bu birleşmeye ilişkin resmi bir açıklama bekleniyor. Yeni haftada piyasaları yönlendiren gelişmelerden bir tanesi de bu. Bu hafta genel olarak yurt dışında oldukça sakin geçecek çünkü Noel haftası. Noel tatili sebebiyle ABD ve Avrupa piyasaları salı günü erken kapanacaklar. ABD borsaları Perşembe günü yarım gün olarak açılacakken Avrupa ise Cuma günü açılacak. Dolayısıyla yurt dışında hem ekonomik takvim noktasında sınırlı bir hafta hem de piyasa hareketleri olarak da volatilitenin oldukça düşük olduğu bir hafta olabilir.
Yurt içine geldiğimizde ise en önemli gelişme ayın aslında başından beri beklenen, hatta Kasım ayında Borsa İstanbul rallisini tetikleyen PPK olacak. Merkez Bankası'nın faiz kararı Perşembe günü açıklanacak. Genel olarak beklentiler 100 baz puan ila 250 baz puan arasında değişse de Goldman Sachs gibi yurt dışı yatırım kuruluşlarından faiz oranında bir değişiklik yapılmaması da beklenmekte. Ama genel olarak Kasım ayından beri yapılan fiyatlamalar kısmi de olsa faiz indirim döngüsünün bu ay başlayabileceği üzerine daha çok odaklanmış vaziyette. Yurt dışında tatil etkisi olsa da yurt içinde de hacimlerin son haftalarda azaldığını görüyoruz. Ancak bu haftaki Perşembe günkü faiz kararı borsayı da tahvili de birçok TL varlık bacaklı varlıkları da yönlendirecektir. İsterseniz enstrüman gruplarına gelelim. Yeni haftada kısıtlı takvime rağmen yurt içinde Perşembe günü odakta olacak. Burada Borsa İstanbul geçtiğimiz haftayı 9725 seviyesinden kapatmıştı. Önemli gördüğümüz bir destek olan 9750'nin altında olması yeni haftada destek arayışı için önemli olacak. Haftanın ilk işlem gününde biraz satıcılı, aslında alıcılı başlayan borsa sonradan satıcılı bir seyre döndü. Henüz kapanış gelmemiş olsa da haftanın devamında belli seviyelerden yukarı yönlü tepkiler peşinde olacak denilebilir. Borsa İstanbul'da 200 günlük hareketli ortalama 9817 seviyesinden geçiyor. Olası bir tepkide ilk hedef 9820'ler olabilir diyebiliriz. Tahvil tarafına geldiğimizde ise %30'un üzerinde seyreden bir 10 yıllık bileşik faiz devam etmekte. Burada da yine bütün gözler faiz kararına çevrilmiş vaziyette. Faiz indiriminin oranı ve metindeki şahin güvercin duruşunun yine oranı buradaki 10 yıllık ve getiri eğrisinin üzerindeki diğer vadeli tahvillere de alım veya satım getirme noktasında karar verici nitelikte olacak. Dolayısıyla Perşembe günü yılın kapanışına doğru giderken oldukça önemli bir gün olarak bizi bekliyor. Yurt dışı piyasalara baktığımızda söylediğimiz gibi geçtiğimiz haftaki satıcılı seyir bir nebze durulmuş vaziyette. Yeni hafta açılışı da vadeli işlemler sınırlı bir pozitif olarak seyretmekte. Yılın son haftalarında ve son işlem günlerinde Noel haftası olması sebebiyle yurt dışı özellikle ABD borsalarında ve Avrupa borsalarında çok büyük bir volatilite beklememek yanlış olmaz. Son olarak ons altına geldiğimizde ise ons altındaki zayıf seyrinde devamını görüyoruz. Başkan Trump'ın seçimi kazanmasından sonra sert gerileyen ons altın belli başlı seviyelerden tepki alımlarıyla yükselmiş olsa da bu tepkilerin son haftalarda kademeli bir şekilde daha da azaldığını takip etmekteyiz.
Ons altın şu sıralarda 2600 dolar civarında seyretmekte. Buranın altına geri geldiği takdirde ise aşağıda daha da düşük seviyeler görme ihtimalimiz mümkün. Çünkü yine bahsettiğimiz gibi geçtiğimiz haftaki şahin indirim Fed para politikası, gevşek para politikası sebebiyle ons altın üzerindeki likidasyonu da biraz azaltmış vaziyette. Oradaki görünümde ilerleyen dönemlerde çok sert bir şekilde enflasyon görülmeyecekse yine ons altını negatif olarak etkiliyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta pazartesi ve salı günü yılın son iki işlem günü olacak. Son hafta öncesinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.